Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece. Uykuda dahi yürüyorum. Kalmaya sebep arıyorum. Gidenleri hep görüyorum. Gidiyorum gündüz gece. 49 yıl bu yollarda, ovada, dağda, çöllerde, düşmüşüm gurbet ellerde. Gidiyorum gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlaya, gahi güle, yetişmek için menzile. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyorum gündüz gece.